Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim, yanlış yapmadım. Delikanlı vardıysa. N'oldum n'oldum neydim n'oldum, kimlere ispatladım. Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa. Nasıl bir evredeyim, müdahale edebileyim ben mi huzuru kaçırdım, huzur mu beni eleyi? Akşama kadar yemedim, gece nefes alamadım, ailesiz kalamadım, çok basit. Bir kişi yeter, neden herkese bir kaşarlık, farkında değil bile millet. Yemin olsun duramadım da içine, itildim bizzat hayallerim tarafından. Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim, yanlış yapmadım. Delikanlı vardıysa. N'oldum n'oldum neydim n'oldum, kimlere ispatladım. Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa. Beni deli eden seni akıllandırdı. Hiçbirinin önemi yok, bize hatır saldırdı. Ne kurşun kalemde ne ben satır ardında. Canı yakıyor hayat canı. Sıkıntı güvenlikle alakalı. Bir lafı anlamasan şarkılar söylesen alkışlar kimin için, ölüm hepimiz için. Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim, yanlış yapmadım. Delikanlı vardıysa. N'oldum n'oldum neydim n'oldum, kimlere ispatladım. Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa.